Salonlarda tartıştığı bir konu olmadığı açılımın birebir hayatımızın içerisinde olan, bizi birebir etkileyen bir konu olduğunu anlatmamız gerekiyor. Ekonomik sıkıntılarla olan sorunlarını, ne bileyim psikolojimiz üzerindeki etkilerini, açılımın neleri açacağını anlatmamız gerekiyor insanlara. Zaten AK Parti de bundan sonra böyle bir yol haritası izleyeceğini açık etti, söylediler. Yani açılımın o ilk Mahmur'dan dönüşlerden sonra yaşanan görüntüler, insanların sevinç görüntüleri bunlar bu arada, böyle olduğunu düşünüyorum. Bir tahrik falan değildi. Sevinecekler tabii. O kadar süren savaş bitiyor ve insanlar sevinecekler. İnsanlara bunu anlatmak gerekiyordu. Oradaki o tablo neyi ifade ediyor? Bugün Karayılan'ın Türkiye Gazetesi'ndeki yaptığı açıklamada da var.
Evet, onu soracaktım.
Biz sürece gelmek istemiyoruz diyor.
Evet.
Yani ve o insanlar, o bayrak açan insanlar da bizim insanlarımız değildi. En azından hani örgütle organik bağ olan insanlar değildi diyor. Burada da bir provokasyon söz konusu olabilir diyor. Bunları anlatmak gerekiyor insanlara. İnsanlar açılımın neye yarayacaklarını gördüklerinde kesinlikle destekleyecekler.
Evet.
Kim savaşın bitmesini istemez ki?
Evet.
Yani böyle bir soru sorulabilir.
Peki, şimdi teşekkür ediyorum. Son olarak
Ama Melih Bey'in bu son sözüne katılmıyorum. Kim
Rica ederim.
öyle mi?
savaşın bitmesini istemez ki? Türkiye'de savaş bugüne kadar
Eser Hocam, herkese demiyorum. <laughs>
Yani hayır, yani buraya kadar sürüyorsa savaş ve 25 yıldır anlamsız bir şekilde sonuca varmayacağı yıllar önce belli olmuş bir şey hala sürdürülüyorsa demek burada güçlü bir savaş lobisi var. Bu savaş lobisi çok boyutlu bir şey. Uyuşturucu ticareti buradan geçiyor, insan ticareti buradan geçiyor. Bu ortam üzerinden Ankara iktidarı geçiyor. Yani Ankara'da sözün daha güçlü oluyorsun o savaşı sürdürerek. Bir sürü başka faktör var. Yani öyle çok şey bir şey değil yani bu.
Savaş lobisi varlığını hissettiriyor diyorsunuz.
Savaş lobisi çok güçlü bir şey.
Evet.
Onu yenmek esas önemli olan.
Asıl mücadelemiz o anlaşılan.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Kuşkusuz var. Bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii buyurun, buyurun.
Yani kuşkusuz var Eser Hocam, tabii ki bunu çok haklı söylüyor da halkın tepkilerinden bahsediyorum. Çünkü halkın bu savaştan çıkarı yok. Öyle oligarşik bir yapı var. Silah kartelleri, bir takım siyasetçiler. Elbette ki öyle ama halkın çıkarına değil savaş. Kastetmek istediğim budur.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyoruz Melih Altınok. Bugün bizlere katıldığınız için iyi günler diliyoruz size.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eser Hocam size de çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim Seda Hanım.
Yeniden bizimle birlikte olduğunuz için görüşmek üzere.
Sağ olun. Çok teşekkürler. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olunuz. Günün manşetini burada noktalıyoruz ancak yine yarın aynı saatte 11'i 10 geçe karşınızda olacağız. Sayın seyirciler, hoşçakalın.